Selamun aleyküm arkadaşlar. Rüzgarlı bir günden herkese selam. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Beni de soracak olursanız ben de iyiyim. Evimi süpürdüm. Toparladım, düzenledim. Geldim buraya arkadaşlar. Toprak yumuşakken şuranın çapasını dedim yapayım. Toprak kurudu mu zor olur. Ama rüzgar bu tripodu uçuruyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Uuu. <laughs> Nasıl olacak bu iş arkadaşlar? Evdeki tripodu getireyim bari. Evdeki öyle olmaz. Ama buradaki düşüyor rüzgarda. Sizi düşürmeyeyim değil mi arkadaşlar? Şöyle tohumlarımı da aldım. Eğer becerip çapalayıp bitirirsem tohum ekeceğim. Çapamı da getirdim önden. Gideyim Elif'ten tripodumu da isteyeyim. Acaba gerek var mı ki ya? Düşer mi? Hiç belli olmaz. <clears throat> Bilemiyorum.
Otunu temizledim arkadaşlar. İçindeki kalan pırasaları da aldım. Şimdi e, hayvanlara vermeyeceğim. Çünkü tarlaya biliyorsunuz iki defa ilaç attım. Yaprak biti ilacı attım. Kurt ilacı attım. Buraya atmadım. Ama yine de içim rahat etmiyor. O yüzden vermeyeceğim. Ee, kalbime öyle şey gelmiyor yani. Sanki sanki böyle bir şey olurmuş gibi geldi. O yüzden vermeyeceğim hayvanlara. Şöyle karşıda hani dün ot kesmiştim ya, öbek yaptım oraya. Kuruyunca yakarım diye. Onu e, buradaki otları şurada da var. Bayağı da ot çıktı. Şurada da var. E, çoğu da hayvanların yemediği ot. Yarı yarıya. Yediği ot da var, yemediği ot da var. Neyse oraya götüreceğim. Oraya götürdükten sonra da çapalayacağım. Bayağı çapaladım arkadaşlar. O kadar çok rüzgar var ki. Vallahi siz rahatsız olmayın diye pek açmıyorum. Bayağı bir çapaladım. Rüzgar sesinden sizi rahatsız etmemek için açmadım kamerayı. Az bir şey kaldı. Orayı da çapalayayım. Bastığım yerler hemen yol oluyor. Hemen. Şey yani böyle pasta gibi yere yapışıyor.
Hep ağaç kökleri var. Bu vişneler çok kök yapıyor. Buraları hep sarmış kökler. Zor çapalanıyor o yüzden.
Bel olsa arkadaşlar bel güzel olur. Belle güzel olur ama belimin sapı kırık. Ee, ucu da kırık. Kendime yeni bel almam lazım. Bel hiç iyi değil. Şimdi bel olsaydı nasıl kabartırdı toprağı. Şimdi bugün ekmeyeceğim. Lahanayı bugün ekeceğim dedim ama bugün ekmeyeceğim. Bunun içine lahana ekilmez. Yarın tekrar böyle üstten bir çapalayayım. Şöyle toprak şey olsun. İnce olsun. Toprak kalın. Allah izin verirse yarın. Toprak takoz gibi. Yarın bir daha çapalarım. Buralara gittim geldim ya. İnanın gerçekten yol oldu ya. Resmen yol oldu. Şuraya bak. Bastığım yerleri görüyor musunuz? İşte çapa yaparken oralar beni mahvedecek. E, yürümeden de olmuyor. Uçacak halim yok. Vallahi. Tohumlarımı da getirdim. Şurada duruyor. Vazgeçtim. Çünkü olmaz arkadaşlar. Bir tekrar bir çapalamak lazım. Bir toprak gün görsün. Rüzgar görsün, güneş görsün bir. Ondan sonra tekrar bir daha çapalarım. Bakın nasıl şey. Takoz gibi toprak. O yüzden buraya da pırasa gömmüştüm biliyorsunuz. Orayı da çapaladım. <clears throat> Şurada pırasalarım var. Pırasaları da alayım da temizleyeyim. Ne çıkarsa. Civcivleri de salayım, hayvanlar kafesin içinde. Hayvanlara saman karacağım arkadaşlar. Dedim ki samanı karmadan şu pırasaları temizleyeyim. Civcivleri de özgürlüğüne kavuşturdum. Tamam, bu tabure de yüksek.
Elif getir bana terlik de kendi terliklerini al benden. Aceleyle seninkileri giydim. He? Aldın mı kıyafetleri? Tamam tamam ben giyerim. Kurtlar mahvetmiş arkadaşlar. Hiç güzel değil. Pırasayı koydum arkadaşlar ocağa. Hemen bezelyeyi de halledelim. Ayağımı uzatmam lazım. Kramp giriyor ayağımı böyle ikiye katladığım zaman. Kramplarım meşhurdur benim. Elif, kamerayı bir kontrol eder misin annem? Ben yaptım ama. Bu bezelyelerin de kılçıkları meşhur. Kılçıksız olsaydı keşke.
İyi.
Tamam, teşekkür ederim. Aslında hesapta pırasa yoktu arkadaşlar. Ben pırasa doğrarken canım çekti. Hadi dedim şey temizlerken. Temizleyip bırakacaktım. Nasıl canım çekti? Dedim en iyisi ben bunu pişireyim. Attım ocağa. Evde havuç da vardı Allah'tan. Şöyle tanelileri alıyorum. Taneliler güzel oluyor.
Elif senin öbür evde bebeklik resimlerin de var. Ee, nasıl büyük?
Onlar büyük. Büyük anne. Sığmaz buraya.
Kesiyorsun ya hani o yüzden.
Hı hı.
Ha, resimleri ziyan etme ama boş ver.
İşte.
Pırasayı doğradım. Ahıra gittim arkadaşlar. Hemen hayvanların önünü doldurdum. Altlarını temizledim. Hayvan gübresini atamadım. Çapa yaptığım için kolum kolumu fazla zorladım. O yüzden dedim bir de hayvan gübresini atmayayım. Kendimi ayarlamaya çalışıyorum. Sonra Umut emdi annesini. Umut bugün üç aylık oldu Elif.
Hı.
Hı hı. üç aylık oldu. Umut annesini emdi. Ondan sonra eve geldim hemen pırasayı koydum ocağa, yıkadım. Pırasayı koydum. Dünden biraz pilav kalmıştı. O kadar azdı ki üç dört kaşık anca. Ben de az hani şey yapmayayım dedim. Çorbaya çevirdim onu. Yayla çorbası yapacağım. Pırasa, bezelye yemeği. Bugün hepsi sulu ama olsun. Çorba da iyi olur. Sabah da Elif'le babası sabahları çorbayı e, yiyorlar. Mercimek çorbası yiyorlardı iki sabahtır. Mercimek çorbası bu sabah bitti. Dedim yarın da yayla çorbası yerler. Hem yayla çorbası yapayım. Yaptım. Yapıyorum yani. Ondan sonra salata yapacağım. Sabah toplamıştım biliyorsunuz bir önceki videomda. Beraber topladık ya. İşte onun salatasını yapacağım. Toplaması zevkli de arkadaşlar. O marulları yıkaması, doğraması pek hoşuma gitmiyor. Keşke ben toplasam salatayı başkası yapsa. Ne güzel olur. Oo, pırasa vallahi mis gibi koktu evin içinde. Mis gibi o. Son pırasamız. Bir daha artık kışa. Bayağı yedik yeter. Yerini çapaladım. Ekmedim. Yarın tekrar bir daha elden geçireyim ki yeri güzel olsun. İçime sinmedi, hoşuma gitmedi. Kalın kalın topraklar. İnceleyeyim biraz daha dedim. Ondan sonra <coughs> Şöyle arada bir taneleri de alıyorum. Güzel oluyor. Yarı taneli, yarı tanesiz. Yemeğin içinde güzel oluyor. Elif neyi bekliyorsun orada?
Hiçbir şey.
Hı? Ben de diyorum ne yapıyor? <clears throat> Kameramanlık mı yapıyorsun annene?
Abim geldi. Hı hı.
Teşekkür ederim.
Abim geldi.
He?
Abim geldi.
Aa, ne zaman geldin? Şimdi mi?
Az önce geliyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çorbam oldu. Şöyle. Çok da sulu sulu olsun istemedim. Şu ayarda gayet güzel oldu. Şöyle pırasam. Çok da karıştırmayayım. Şöyle görüyorsunuz suyunu. Buhardan bir garip oldu telefonum. Ve bezelyeli patates, patatesli bezelye. <laughs> Evet. Şöyle bir yemek oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok da dediğim gibi hani çok karıştırıp da ezmeyeyim. Şöyle patates suyunu nasıl güzel kıvamlandırmış. Patatesli e, taze fasulye yapıyoruz ya. Onun gibi işte arkadaşlar. Aynısının tıpkısı. <laughs> Değişen bir şey yok yani. Ve gecenin starı, bahçemin yeşilliği, marullarım. Evet. Bugünkü yemeklerimiz genelde bahçemizden arkadaşlar. Salata bahçemizden, pırasa bahçemizden, bezelye bahçemizden. Acaba diyorum pirinç de mi e, eksem? <laughs> Pirinç bahçeden değil. Öyle. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah sıkmadan güzel bir şekilde izletmişimdir kendimi size. Eğer sıkıldıysanız e, ileri sarmak yerine bir kenara koyun, destek amaçlı. Kendi kendine izlensin. <laughs> Ya da sıkılmadıysanız bana yorumlara yazın, beni şımartın. Şımarmak istiyorum. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. İyi seyirler.